Yüksek sesle okur musun?
Acemi serçe, çocukluk sona eriyor, uçuyor yuvadan artık sevgili küçük serçe. Hıçkıra hıçkıra ağlıyor, kucaklaşıp öpüşerek ayrılırken annesinden atlıyor. Gök boşluğuna acemi yavru serçe konacak bir dal arıyor. Uça uça döne döne yoruluyor. Kanatları konuyor. Bir horozun sesine seviyor. Konduğu yeri mutlu oluyor. Yorgun serçe uykusu gelmiş uyuyor. Ötmesi bitince horozun gökten yere düşüyor. Paramparça oluyor serçe.
Aferin.